Herkese selamlar sevgili dostlar. Murat Emlak'tan ofis brokeri Şeyhmus Dağ ben. Sizlere en özel, en uygun daireleri tanıtmaya ve satmaya devam ediyorum. Şu anda Diyarbakır yol üzerindeyiz. Biliyorsunuz artık şehir bu tarafa kayıyor. Şehir hastanesi burada, Doğa Koleji burada. Artık şehirleşme, bütün inşaat bölgesi bu bölgede yapılıyor. Arkamda gördüğünüz bu binada dokuz katlı binanın yedinci katında bir artı bir elli sekiz metrekare genişlikte duvar kağıtlı, ankastreli, klimalı, eşyalı dairemizi bir milyon üç yüz elli bin liraya satıyorum. Bu dairemiz şu anda içerisinde de kiracı oturmaktadır. Tüm yatırımcılarımıza sesleniyorum ve şehir dışındaki arkadaşlara sesleniyorum. Mardin Artuklu'da bir yatırım yapmak istiyorsanız bu daire tam sizin için tasarlandı. Altta çıkan numaradan bizleri arayabilir, bu mülkün sahibi olabilirsiniz. Dairemizin içini de izlemenizi tavsiye ederim. Kalın sağlıcakla.